Hüseyin Taşkaya'nın akıbetini açıklayın, failleri yargılayın. 2 gün sonra bütün insanlar onur ve haklar yönünden eşit doğarlar diye başlayan İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nin kabul ve ilan edilişinin 64. yılı. Devleti yönetenler 10 Aralık İnsan Hakları Günü nedeniyle kutlama mesajları yayınlayacaklar yine. Muhtemel ki Başbakan Erdoğan geçen yıl olduğu gibi hükümet olarak insan haklarının, demokrasinin, hukuk devleti ilkesinin korunması ve geliştirilmesine büyük önem atfediyoruz diyecek. Bizse başta yaşam hakkı ve kişi güvenliği hakkının güvence altına alan bildirgede yazılı hak ve özgürlüklerin bu topraklarda hayat bulamadığı gerçeğinin kanıtı olarak devletin hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, insan haklarına saygı yükümlülüğünü yerine getirmediğinin ifadesi olarak 402. kez Galatasaray'dayız. 402 haftadır bu meydandan insan haklarını, temel hak ve özgürlükleri, hukukun üstünlüğünü esas alan politikaların hayata geçirilmesi taleplerimizi dillendiriyoruz. 402 haftadır hukuk devleti istiyor, bağımsız, tarafsız ve derinlemesine soruşturmalar yapılmayarak kayıplarımızın akıbetinin yargı eliyle karanlıkta bırakıldığını söylüyoruz. Bir yıl önce devletin tetikçisi Ayhan Çarkın, İstanbul Emniyetinde işkenceyle öldürüldüğünü söylediği kayıp Ayhan Efeoğlu'nu gömdükleri yeri gösterdi. Savcılar 22 Aralık 2011 günü Çarkın'ın gösterdiği yerde tüm teknik imkanlara sahip olmalarına rağmen 40 dakikalık göstermelik bir kazı yaptı ve herhangi bir bulguya rastlamadıklarını açıklayarak olayı kapattı. TAYAD'lı aileler 1 Aralık 2012 günü aynı alanda adeta elleriyle yaptıkları kazıda 4 kemik parçası, bir terlik, bir ayakkabı parçası ve bir hırka bularak savcılığa teslim etti. Çerkezköy savcısı Mikail Demirci, kemiklerin adli tıp incelemesi sonucunda insan kemiği olduğu anlaşılırsa teknik bir ekiple bölgede kazı çalışması yapacaklarını açıkladı. Bölge bir yıldır delillerin karartılmasına açık bir halde duruyor. Bundan sonra alanda yapılacak kazıdan kalıntı çıkmaması durumunda devlet eliyle delillerin karartıldığı düşüncemiz dayanaksız olmayacak.
Bugün devletin tüm engellerine rağmen aramaktan vazgeçmediğimiz Hüseyin Taşkaya'nın kaybedilişinin 19. yılı. Kendisini anmak, faillerini açıklamak için bir kez daha bir aradayız. 42 yaşındaki iş adamı Hüseyin Taşkaya 6 Aralık 1993'te Urfa'nın Siverek ilçesi Bağlar Mahallesi'ndeki amcasının evinden gözaltına alındı. Taşkaya'yı gözaltına almak için gelen 30 araçlık konvoyu Üsteğmen Mehmet Şentürk yönetiyordu. Konvoyda Ahmet Bucak, Sedat Edip Bucak, Ahmet Ersin Bucak ile Bucak aşiretine bağlı korucular Halil Beyazkaz, İsmet Özeyranoğlu, Kemal Üzeyranoğlu, Mustafa Üzeyranoğlu ve emniyet mensupları da vardı. Bucak aşireti reisi ve korucubaşı Sedat Bucak ile görüşen aile, bizim ekip almış fakat devlete teslim etmiş. Bundan sonra haberimiz yoktur, devlet biliyor yanıtını aldı. Ailenin ve İnsan Hakları Derneği'nin tüm başvuruları sonuçsuz kaldı. Hüseyin Taşkaya'nın gözaltına alındığı inkar edildi. 2 yıl önce Serpil Taşkaya babası hakkındaki tüm gerçeği faillerin isimleriyle birlikte Başbakan Erdoğan'a anlattı. Kendisinden bu hukuksuzluğun son bulması için harekete geçmesini istedi. 19 yıl boyunca savcılar hukuku işletmedi. Etkin soruşturma yapılmadı. Devletin tüm görevlileri Hüseyin Taşkaya'nın gözaltında kaybedildiği gerçeğinin üzerini örtme gayretinde oldu. Bir kez daha tekrarlıyoruz. Dönemin Jandarma Asayiş Bölge Komutanı Korgeneral Hasan Kundakçı, Urfa İl Jandarma Komutanı Albay Seral Saral, gözaltı operasyonunu yöneten Üsteğmen Ahmet Şentürk, Bucak Aşireti lideri Sedat Bucak, Urfa Emniyet Müdürü Mehmet Cebe, Urfa Emniyet Müdürlüğü Siyasi Şube Müdürü Mustafa Tekin, Urfa Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Fidanboy, Urfa Valisi Tevfik Ziyaettin Akbulut, OHAL Valisi Ünal Erkan, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar, Genelkurmay Başkanı Doğan Güreş, İçişleri Bakanı Nahit Menteşe, Başbakan Tansu Çiller, Başbakan Yardımcısı Murat Karayalçın, Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel. Hüseyin Taşkaya'nın gözaltında kaybedilmesinden sorumludurlar. Onlar yargılanmadan, hak ettikleri cezayı almadan bu dosya bizim için kapanmayacak. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.